Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin için böyle bir video bulduk. Bakalım neymiş görelim. Ve evet, dolap kapağı menteşesini yerine oturtturamıyor. Vida delikleri çok bol geldi ve bunun için tamir yöntemini deneyecek. Sanırım bu tür videoyu daha önce de yayınlamıştık bu tarz videolardan. Bakalım yöntemimiz sigaranın alt tabanındaki pamuğu olacak. Evet, gördüğünüz gibi çıkartıyor ve yapıştırıcı yardımıyla sigaranın pamuğunu yerleştirdi ve tekrar yapıştırıcı sürüyor. Arkadaşlar sigara sağlığa zararlıdır, kullanmayalım. Tamir işlerinde kullanabiliriz ama. Evet. Ve başarılı olmuş gibi görünüyor. Sağlamlık konusunda deneyen arkadaşlar varsa yorumlarda yazabilir arkadaşlar. Evet, tekrar gördüğümüz gibi arkadaşlar dolap kapağının menteşesinin vidalarının oturmuyor yerine, delik bol geliyor. Bunun için değişik ve ilginç yöntem deniyor arkadaşlar. Bunu deneyen var mı bilmiyorum. Deneyen varsa yorumlarda belirtebilir arkadaşlar. İşe yarıyor mu, yaramıyor mu? Sigaranın pamuğunu yapıştırıcı yardımıyla deliklere koyuyor ve delikleri dolduruyor. Fazlalıkları kesiyor ve gördüğünüz gibi yapıştırıcıyı kullandı, tekrar vidalıyor. Videoda sağlam olmuş gibi görünüyor. Deneyen arkadaşlar varsa yorumlarda belirtebilir. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.